Bayrampaşa'da tekstil alanında hizmet veren Umut Örme Tres Kordon'a konuk oluyoruz. Firma sahibi Adem Kaplan'ı tanıyarak ve firmanın faaliyet alanlarını öğrenerek başlıyoruz röportajımıza.
1983 doğumlu, Gaziantep doğumlu Adem Kaplan. Umut Örme 10 yıl önce İstanbul Bayrampaşa'da küçük bir atölyeyle başladık biz bu işe. 5-6 makinayla. Sonra kapasitemizi yükseltmeye, müşteri kapasitemizi yükseltmeye, üretimimizi arttırmaya. Yani şu an ilk günde 10.000 metreyken günlük kapasitemiz, şu an günlük 200.000 metre kapasitemiz var. İstanbul'da tekstil sektöründe genel olarak eşofman piyasasında en iyilerinden diyebiliriz şu anki durumumuz.
Evet.
25 kişiye bir yakın istihdam sağlıyoruz. Kordon yapıyoruz.
Evet.
Eşofmancıların genellikle bellerine, omuzlara taktıkları aksesuarları günlük burada biz üretim yapıp temin ediyoruz. Bu sadece eşofman için değil. Kot pantolonda kullananlar var, montlarda kullanan var.
Tabii.
Ekstra aksesuar olarak nasıl diyeyim, ürün süslemelerde kullanan var, eve aksesuarında kullanan var. Çok çeşitli kullanıma hitap ediyor yaptığımız ürünler. Tabii her müşterinin istediği ürüne göre, istediği kaliteye göre ürünü yapıyoruz. Yani bu sadece tekstil olarak değil. Mesela perde sektörü var. Bilmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Çoğu kişi de biliyor.
Evet.
Bir numarayız diyebilirim. Tabii ki biraz daha zaman ihtiyacımız var bir numara olmak için. Ama şu anda en iyisiyiz diyebiliriz.
Evet.
Çeşitleri çoğaltıyoruz. Müşteriye daha hızlı hizmet veriyoruz.
Evet.
Ürünlerin daha kaliteli, daha düzgün, istedikleri ürünlerin birebir gitmesini, eksiksiz, hatasız gitmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Tabii ki bu bir de müşterinin güvenini kazanmaktır. İstediği günde, istediği saatte, termininde ulaştığı zaman tabii ki bu sefer ne oluyor? Zincirleme farklı farklı müşterilere de yansıyor. İşte isim olarak bu şekilde duyulup İstanbul genelinde ve şu an Antalya, İzmir, Gaziantep, Rusya, çoğu ülkelere de, şehirlere de ürün gönderiyoruz.
Evet.
Müşterinin ilk önce istediği ürünü soruyoruz. Ne istiyorsunuz? Ürünü gördüğümüz zaman yapıp yapmayacağımıza karar verip terminli bir şekilde yapabileceğimizi söyleyip En geç 3 gün içinde, bilemedim minimum maksimum 5 gün içinde ürünü direkt kargoyla müşterimize teslim ediyoruz. Tabii ki herkesin bir kırmızı çizgisi vardır. Bizim önceliğimiz kalite. Kalite, müşteri güveni. Şu an Umut Örme olarak kırmızı çizgimiz bu. Terminde vermeye önem gösteriyoruz. Çünkü sonuçta bir söz veriyorsun. İnsanlar sana güvenerekten plan proje yapıyorlar. O yüzden elimizden geldiği kadar aksatmadan gününden önce vermeyi planlıyoruz. Gününde teslim ediyoruz. Bizim her müşteride kendi zaten iplikleri kendimiz yapıyoruz. Bursa'da kendimiz boyatıyoruz ürünlerimizin ipliklerini. Ara renkler olursa müşterilerimizde kartelalar var.
Sizin kartelalarınız değil mi Umut Örme olarak?
Renk, evet, çalıştığımız firmaların kartelaları var.
Evet. Evet.
Renkleri oradan seçerler veyahut da hazır bitmiş şekilde ellerinde bir tane numune olur. Numuneyi bana getirirler. Biz birebir aynısını yapar veririz. Yani müşteriyle çok öyle oturup istişare halinde olmayız. Sadece resim atarlar veya getirirler. O şekilde yapıp veririz. Adetine göre tabii ki değişiyor.
Değişir mi?
Mesela atıyorum 100 bin tane ister, bir hafta içinde veririz. 100 bin adet kordonu bir hafta içinde veririz.
Evet.
10 bin ister, bir gün içerisinde veririz. Yani terminlerimiz ürünün adetine göre ve modeline göre değişiyor. Biz bu işe ilk başladığımızda sıfırdan başladık.
Evet.
Sabah 6'da başlardım, gece saat 3'e kadar çalışırdım. Tabii bizzat kendim çalışırdım.
Makinede bizzat.
Sabah 6, akşam 3, uykusuz 2 saat, 3 saat arayla.
Evet. Evet.
Tabii ki belli bir zaman sonra müşteri potansiyelin artıyor. Bu sefer kendini geliştirmeye adapte oluyorsun. Yeni makineler, yeni tesisler, farklı müşterilerle yola yürümeye devam ediyorsun. Çalışmak diyelim. Yani severek çalışmaktı.